Lütfen böyle buyurun.
Gitti mi her şey? Otelimiz, şirketimiz. Aldılar mı hepsini?
En büyük iyiliği yaptın bana Ela. Çok teşekkür ederim.
Nasıl olacak? Nasıl yardım edeceğim peki sana?
Sen bizi buluştur yeter. Gerisini ben hallederim.
İyi de nasıl? Ya istemezse?
İstiyor. Yani inat ediyor sadece. Onun da bana karşı hisleri var biliyorum.
Emin misin Sercan? Yani sen yanılıyor olamaz mısın? Ya istemezse nasıl olacak?
Yani ben o gün kavga ettiğimde çıktığımda arkamdan bir şey söyledim mi? Yani onu sevmiyorum falan dedi mi sana? Demedi değil mi? Demez. Seviyor çünkü beni. İnat ediyor sadece. Ela bak, Burcu üzecek bir şey yapmam. Sen yardım et yeter. Hem söz verdim sana. Bizi bir araya getir yeter.
Tamam. Ben sizi bir araya getireceğim. Ama sen Burcu'yu hiçbir şey için zorlamayacaksın. Eğer Burcu da isterse bir araya gelirsiniz, tamam mı?
Nereden nereye?
Asude Hanım iyi misiniz?
İyiyim ben.
Gidelim artık.
Murat Bey, siz merak etmeyin. Ben eşyaları kendim gönderirim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Çok beklettim seni yine. Kusura bakma.
Ne kusuru olur mu?
Ya aslında kendim gelebilsem geleceğim ama hastaneden çıktıktan sonra çok halsiz oluyorum. Kendime güvenemiyorum hiç biliyorsun.
Olur mu Burcu? Birlikte geliriz. Zaten doktorla görüşmek istiyordum ben de. Sen arabaya geç, ben geliyorum şimdi.
Ee, dur Furkan. Ee,
Burcu Hanım, iyi misiniz? Bir sorun yok değil mi?
iyiyim, iyiyim. Bir sorun yok.
Sekreterim sizi arayıp haber verecekti. Aldığınız kürü ayda bire düşürdük. Sonuçlar gayet iyi çünkü. Haber verilmedi mi yoksa?
Yo, haber verdiler, aradılar beni de ben yine de bir sizden de duymak istedim. Tedavi iyi gidiyor demek ki. Ah, sevindim, ne güzel. Rahatladım.
Rahatlayın, gayet iyi gidiyoruz. Onun dışında yapabileceğim bir şey var mı?
Yok, yok. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Gitme.
Niye?
Ee, çünkü ben sordum doktora, değişen hiçbir şey yokmuş. İlaçlar etkisini zamanla göstermeye başlayacakmış böyle yavaş yavaş.
Tamam ben de konuşayım. Soracaklarım var zaten.
Ne soracaksın ki?
Ya belki farklı bir tedavi yöntemi vardır falan.
Ya meşgul etmeyelim şimdi. Zaten tam ben senin yanına gelirken o da bir hastasının yanına gidiyordu. Şimdi istesen de bulamazsın.
Öyle mi? İyi tamam. Bir dahaki sefere. Niye açmadın?
Reklam reklam şimdi gereksiz.
İyi hadi çıkalım.
E, şey yapalım mı böyle soğuk bir şeyler alalım mı? İçim yanıyor ilaçlardan herhalde.
Olur, yol üstünden alırız. Can'a da dondurma alalım. Sürpriz olur çıkışta.
Olur, o da çok sevinir babasını görünce.
Olsun. İyiyim kızım. Ben kendim yürürüm.
Sizi böyle gördüm ya. Ölsem üzülmem artık. Anlayın bakalım insanlar nasıl acı çekiyormuş. Hayatını kararttığınız insanların vebalini çekin. Daha bitmedi. En kötüsü bu sanıyorsunuz ama daha bitmedi. O günleri arayacaksınız.